Herkese merhaba. Omurga kırıklarında omurga cerrahisi içinde iki tane ameliyat şekli vardır. Bir tanesi hepinizin bildiği gibi açık cerrahi, bir diğeri ise kapalı cerrahi olan kifoplastidir. Kifoplasti genel anesteziye gerek olmadan, yani sedasyon altında hastayı 45 dakikalık bir süre içinde ameliyat ettiğimiz, çok büyük kesi olmadan kapalı yöntemle omurganın içine girdiğimiz, kifoplastinin en önemli özelliği olan balonlama sistemiyle omurganın içini yeniden şişirdiğimiz ve şişirdiğimiz alana da çimento koyduğumuz çok özellikli bir cerrahidir. Kifoplastiyi hak eden hastaların gözden kaçırılmaması gerekir. Çünkü omurga kırıklarına genellikle açık cerrahi ile müdahale edilir. O yüzden kifoplasti şansı olan hastalarıma mutlaka öneriyorum ve bunu uyguluyorum. Özellikli bir cerrahi olmasının bir diğer sebebi ise hasta 6 saat sonra ayağa kalkar ve bir gün sonra taburcu olur. Ve bir diğer önemli özelliği sırtta olan omurga kırığına bağlı olan ok ağrıların kifoplasti ameliyatının hemen sonrasında ortadan kaybolmasıdır. Kifoplasti önemli bir cerrahidir. Lütfen omurga kırığı olan hastalar var ise bunu sorgulayarak hekimden destek alsınlar. Hadi bakalım. Görüşürüz. Hoşça kalın.